Ortam gergin baba. Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine İstanbul sunucusunda Pearl mapında oynayacağız. Hafiften troll, hafiften de ciddi. Haydi bakalım. Haydi. Kanalıma niye abone olmuyorsunuz la? Abone olun lütfen. Rica ediyorum, rica.
Düşünme şansın oldu mu Viper? Dediğim gibi sana...
Sonunda amına koyayım.
Kim tost makinesinden bağlanıyor beyler?
Harbi amına koyayım bunu.
Bana da yardım edemez.
Ha karşı yoruymuş bak, o belli oldu.
Oo. Remake'e gidiyoruz galiba.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel.
Belki biz oyunu kazandığımızda son saniye hareket eder.
Remake, remake.
Vurmayak zaten ele alma durumuna gelirsek. Bekleyek onu.
Evet, o tek o kalırsa ellemeyelim.
Aynen.
Gelirse beleş el.
Remake koktu beyler.
Ama vurmayak da kanka biz yine belki gelir.
Kanka ben gördüğümü vururum, dayanamam ki.
Al işte.
Ve son.
Evet.
Bomba!
Arkadan geliyor biri.
Duvar kuruldu. Dolduruyorum.
Sağa dön, aynen bu tarafa. Ha. Biraz da şurada kursaydın keşke.
Silah var.
Spike yerinde.
Yardım gerek.
Çok kapalı da kurdun.
Ben kapalı seviyorum kanka.
B'de düşman var.
Rol açabilirim istersen. Aa geldi lan yoru. Yoru geldi.
Çok iyi, çok iyi gelme. Gelmesi iyi bir şey. Sen öl la.
Yarrak kafalıya bak.
Kanka biraz koşmasaydın nasıl hiç?
Sana uçtu.
Oo, bana uçan bir tekme.
Bir düşman kaldı.
Yoru nerede?
A F K.
Ha elleme. Ha, tam gelmiş gelmiş.
Değil değil A F K değil, geldi geldi.
Geldi geldi.
Tamamdır. Beleş.
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Çocuklar baylayabilir ha, dikkat.
Sıkma bana. Ne yapıyorsun lan sen?
Değil mi oyun?
Hey! Şşş.
<clears throat>
Başlıyoruz.
Haydi bakalım.
Seni bulacağım.
Bence yok burada ya biri.
Siz girin, ben Marshall'layım.
Bomba!
Arkadayım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
City'ye bak.
Yanan yanan yanan.
Wall kapandı, wall kapandı, wall
Yanıyorsun Fuat abi.
City öldü.
kapandı, dikkat.
Ciao. Spike yerinde.
Oy kafama yedim, kafama yedim.
Sage can var mı?
Kafama yedim kanka.
Eksi elli beş Reyna.
O da öldü lan.
Mermisi gitti lan. Biri sağında. Arkan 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 arkan.
Bir düşman kaldı.
Vur lan.
Evet.
Helal lan sana.
beş canım vardı vallahi bak. beş beş.
Kolsuzluk yine bende başladı ya.
Dolduruyorum.
Nişangahımızı şöyle şunu açalım.
Alın ben şey oynarım. Sana gitti Spectre.
Yeşil yapalım.
Buraya Spectre gitti sana.
bir, iki, bir, iki.
Haberin olsun.
Ha şöyle sevdiğimiz tarzdan.
Kime attın o Spectre'yi? Oğlum alın.
Bana attı. Eyvallah.
Silah var.
Satın biriniz silah alın. Tam Sage Ghost şey satsın, Şerif'i satsın, Ghost'unu at.
Ses at at sen sen ses at.
Dolduruyorum.
Sat Şerif'i sat al.
Kanka ben Şerif'i seviyorum ben.
Açıyorum wall oynayacaksınız. Açtım.
Ne Şerif'miş amına koyayım.
Bomba! Neredesin? Biri işaret.
Elimde C ile yakalandım ya amına koyayım.
İkisi işaretlendi.
Oğlum üç kişiler lan, üç kişiler.
Rahat ol.
Elveda.
Bir tane daha var evine.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Oğlum bunlar beş entry'ymiş lan, daha yeni fark ediyorum.
Evet.
Ben de.
Dolduruyorum.
Söylemesen bilmiyordum.
Çık lan.
Orospu çocuğu ya. doksan üç vurdum ha Jet'e.
Dinlen.
Jett low.
B'de düşman var.
Arkada Spectre var, haberin olsun.
Şu da burada değil mi kanka? Dönün ben.
Düşman yerde.
Jett low, haberiniz olsun, tekrar söyleyeyim.
Ayakta kalan son oyuncu. Yerde.
Bir düşman kaldı.
Vandal var arkan.
Çatma.
Ne var lan? Biz Şerif seviyoruz.
Öf be.
Vandal al, Vandal al.
Lan başlarım, başlarım şeyine.
Vandal al, Secret Spike.
Biliyoruz bu işi. Aynen devam.
Oynadım lan.
Şaka kanka, ben daha yeni fark ettim adamların beş entry olduğunu.
<laughs> Kanka bir şey diyordunuz az önce. Biri bana dalga geçiyordu falan. Ben, ben Şerif oynarım birader.
Takım niye psikopat oldu?
Go. Al şu Vandal'ı.
Hangisini?
Ha.
Bugün eve erken gitsin.
Oğlum ben Şerif seviyorum, Şerif.
Dolduruyorum.
<clears throat>
Takım komple manyak ama.
Hadi keyfini çıkar.
<laughs>
Takım güzel güzel.
Gelin koşak aya.
Oğlum ya Şerif seviyoruz dedik adam.
Aa, Aleb
Siz koşun ben.
Bomba dostum yolda.
oynadı, Aleb oynadı.
Çekilin yolumdan.
Ben buraya oynamam abi.
Ya ama ben körken vuramıyorum ki.
Spike A'da düştü.
<laughs>
Ay amına koyayım kanka, ne flashmış. Aa geçti kutu arkası.
Bunlar açtı da.
Ben az önceki şovumu yaptım ben beyler.
Lan amına eksi yüz şey. Yorum.
Karardı.
Yoru eksi yüz.
Kalkı al.
Açılmıyor orospu çocukları.
İkisi de A'da kanka.
A'da Bir düşman kaldı.
Last eksi yüz.
Ya git vur ya.
Ultim hazır.
Bekle bekle. Çekil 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 çekil.
Yakala.
Çekil çekil.
So. Uf. Uf.
Hepiniz gelin.
Vur ekoları.
Ekolara koş harbi.
Severiz.
Oğlum bana kim vandal aldırdı? Öldüm bunun yüzünden ya.
Kanka ben oynamıyorum orada kazanak şaka.
Ben full şerif time.
Hadi ben de mi el takılsın?
Oğlum sen ben değilsin. Git şeyini al.
Yok.
Mesela ben benim de şerifim iyi oğlum. İlk one tek. İyi benim one teklerim. Bak diğer şerif alayım bak gör.
Reynalarını durdurmalıyım.
Bakacağız, göreceğiz.
Heal var mı? Heal var mı?
Var kanka, dur bakayım bir.
İyileştiriyorum. Eğlenmeye hazır mıyız? Biri işaretlendi.
Körüm kanka. O çocuktan da beş tane kör var amına koyayım.
Bariyer. Spike yerinde.
Arka gelebilir mi? Arka gelebilir.
İndir.
Arka gelebilir.
İndir.
Bakıyorum bakıyorum.
Kapak verdim. Dur dur ben yürüdüm ya gibi.
Sen bak.
Yok arka boş.
Bir düşman kaldı.
İkisi de o da Evan, o da Evan, o da Evan.
Püh amına koyayım vuramadım.
Allah belasını.
Ay çok büyük şerifti. Senin şerifin biraz weak.
Kanka elime elime vandal geldi, o yüzden öldüm. Şerif şerif gel.
Yani sen envanterde vandal olunca da ölüyorsun.
Aynen aynen. Elimde sadece şerif olması lazım.
Bak bana o şerifi atsana.
Dolduruyorum. Biri bunu alabilir mi?
İşte.
Sen bana bunu al. Bak benim Phantom'um da fenadır.
Oo.
Bakayım Phantom'a.
Sen protokol var adamın falan.
Yok be güzel değil.
Bak şimdi bak ben ne yapacağım iyi izle.
Oğlum konuşuyor bu, konuşuyor.
Kanka oraya beş tane kör gelecek. Şaka maka yavaş oynayayım buraya.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Allah'ım bir tane kör oldu.
Bomba!
Flash gelecek. Flash gelecek. Gelmedi.
Hele.
İndir. Bariyer kuruldu.
Kanka o nasıl bol?
Kanka ben bazen şaşırıyorum ne
Kapandı.
Yarrağı vurun.
yaptığımı.
Da düşman görüldü.
İndir.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Attırırmış babama.
Ortada düşman var.
Beşli
Oh shit my nigga.
Ananı ya.
Takım deli amına.
Bravo! Hepiniz muazzamdınız.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Biri wall'u böyle atar.
Oğlum deli deli olmak benim ruhumda var.
Reyne'yi siktim.
Artık ölü sayılır.
Açmıyorum wall'u deneyeceksin eğer.
Reyne'yi bir sikmişim.
Yapma öyle şeyler.
Ben vuracağım, vuracağım, rahat ol, rahat ol.
Okey tamam açmıyorum wall'u sendeyiz.
Sen, sen rahat kesin. Kör yemezsem beni koruyun.
Okey gelmez. Helal.
Sıradaki gelsin.
Kanka açtım yanlışlıkla.
Oros. Oha, ultin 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 var. Kanka beni kaldır. Ultim var benim, beni kaldır. Kanka.
Bir dakika oğlum, adam burada.
Vur onu vur onu döndür kanka.
Tam beni kaldır.
İkisi de burada. İkisi de burada. O
Sol sol.
Görevin daha bitmedi.
kapandı. İçeriden.
Sol bana lazım bir de.
Bu hiç hoş.
Ya oyna gir amına koyayım oyna ya. Sikerim onu.
Bir düşman kaldı.
O da orada eksi kırk.
Kör sandım amına koyayım.
Yakala. Duvar.
Ü, ü.
Ah be abi, hare hareketli vuracaktım adama.
Atsana onu onu al.
Ne olursa olsun sakin.
Sana mı atayım, neredesin?
Panik yapmayın.
Atsana onu bana.
Ah.
Titrek elle nişan alınmaz.
Çocuğu smoke'tan vurduk amına koyayım. İki tane kafeymiş.
Kanka ben beni de smoke'tan vurdu Jet.
Ben de onu smoke'tan vurdum aldım önce.
Smoke açıldı, bak tek yedim.
Yapmayın abi, yapmayın böyle şeyler.
Bak şimdi benim şerifimin gazabına uğrayacaklar. Çekil.
Neyse ben çok vurmuşum ya, siz vurun ya.
Ben artık gidiyorum. Ben artık gidiyorum.
Şerifimin gazabı.
Dümdüz edelim.
Flash gelecek, flash.
Ben dönerim o flash'a.
Seni bulacağım. Bomba dostum yolda. Üçü işaretlendi. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Volum kapandı.
Amına koyayım.
Volum kapandı.
Etti.
Bomba! Çanta yolda.
Bir düşman.
Ya
Ne oluyor lan?
O deli ne yapıyor kanka ya?
amına koyayım, ace'imi çaldınız ya.
O ne yapıyor amına koyayım?
Kanka ace'imi çaldınız, farkında mısınız?
Duvar.
Ace atacaktım.
Kudretimizi gördüler.
Ya olsun be.
Hazırlanın. Dikkat.
Oğlum bak, ben bu Phantom aldığımdan beri el alıyorsunuz ha. Ben bunu atarım. Yurt lan.
Atma lan atma.
Bak şerifimi gördün mü? Bak şerifimi. Görüyorsun değil mi?
Fena.
One tech'leri.
Vallahi çok iyi.
Evet, eyvallah.
Şimdi şimdi ben de vuracağım.
Dolduruyorum.
Hadi. Bir tane benim Marshall'ım da güzel. Marshall skin olan var mı?
Dolduruyorum.
Bende var, al.
Var mı bana alan? Dolduruyorum.
Bilmem.
Dolduruyorum. Yürüyün.
Bu mu gerçek kanka? Aa bak burada varmış bir tane.
Aldım aldım.
Hadi açmayalım oğlum, deneyin.
Marşalları kes şimdi. Çekil çekil. Bak Elbow'dan yemeyeyim.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Kanka ben nereden yedim?
Arkadan.
Anasını gibi smoke'tan yedim kanka, ne smoke'sı?
Amına kodum sana, ne yapıyor bu? Aa görüyorsun.
Aa ben öldüm.
Ü!
Dikkat dikkat. Ayakta kalan son oyun.
Of of of.
Ananız.
Helal lan helal. Tamam trollemeyeceğim.
İndir.
Çocuklara el verdim.
Ne?
Kanka ult bizimkiler öldü.
Neyse.
O, o Raze ölmeseniz ben vururdum o Raze'i.
Kanka o sayda girmeniz zaten. Ben duvarı kurdum. Kurdum zaten. Niye giriyorsun sayda?
Ya siz Raze öldünüz, ben ölmezdim. Raze, Raze biri öldü.
Ben smoke'çi öldüm ama.
Ya bilmiyorum işte, biri öldü.
Neyse.
Suç onda.
Yok ben yoru vurdum.
Neyse neyse.
Arkadan vurdu piç beni.
Hadi hadi trollemeyelim.
Harbi şu maçı on üç bir yapak da bitirek hadi.
Ama trolleyeceğim.
Vandal vandal ne var?
<laughs> Bende kaos var kanka, istiyor musun?
Işınlaması var. Al. <laughs> Güzel oldu, tam kalsın böyle.
İyi tamam. Bende de vardı ondan.
Gidelim.
Sage istesene saklan.
Ben gardiyan oynayacağım.
Ha okey.
İstedim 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 al al.
Biri bunu alır.
Oğlum istedi oğlum.
Bomba dostum yolda.
Açtık prosu. Çık oğlum.
Al hadi al hadi al. Üzüldüm sana.
Bomba! Hazır.
Çekil çekil.
Karanlık çöküyor. Bariyer kuruldu. Dolduruyorum. Spike yerinde.
Backside var galiba.
Işınlayıcım yok elinde.
Bir düşman kaldı. Eğlenmeyi
<laughs>
Çocukları maymun ettik amına.
Aa siz şimdi benim gardiyanımı bilmiyorsunuz.
Ya oğlum sen beni niye taklit ediyorsun lan?
Akıllarına gireceğiz. Zayıflıkları orada gizli.
Bekle sen, bekle ama aklında gitti bak bak. Bak gardiyanım iyi olduğu için özel skin aldım gardiyanıma.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
O ne lan?
Ne aldın?
Bakayım bir, bakayım ona.
Tam acı.
Dolduruyorum.
Bakabilir miyim? Teşekkür ederim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Lan oğlum vallahi satın şu silahı alın oğlum.
Görüyorsun değil mi?
Yo lan sat onu, sat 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 atacağım.
Dolduruyorum.
Sat onu.
Dolduruyorum.
Sat.
Deli psikopat ya.
Dolduruyorum.
Vandal varken yerden bir de karşıya çek.
Bana bakmayın.
Dolduruyorum.
Odaklan.
Adam vandalı bırakıyor amına.
Ben yine middeyim.
Çekil çekil, önden ben önden ben lütfen.
Ultim hazır. Çekilin yolumdan.
Wall'u açtırın bana, söyleyin açayım.
Yolda.
Iskalama. Ultim hazır.
Niye flash atıp duruyor lan bu?
Açayım mı siz ama? Açtım.
Ulti eğlenmeye hazır mıyız?
Bu nasıl vuruş? Backside'da. Ya da sola kaçtı.
Bomba.
Dolduruyorum.
Kanka şuraya şuraya atsaydın. Çukur var, çukur, sağ çukur var.
İndi.
Wall kapandı.
Reis sağ çukur.
Wall kapandı. Wall kapandı.
Reis çukurda.
Girmesene kanka, girme girme, arka aldım bak, girme.
Girmiyoruz zaten. Cross'uyuz.
İndi.
Helal. Backside'e Rey, Reyna back, Reyna diyorum ya, Jet backside.
Hadi bak.
Reyna da backside.
iki
Bekle, ikisini de arka
Herkes
iki iki.
aldım, bekle.
ikisi de side.
Bekle, arka aldım, bekle.
iki iki.
Arkadan sen. Ben döndüm kanka.
Bir düşman kaldı.
Lan Allah'tan birini çıkardık.
Ben, ben sattım. Ben sattım kanka.
Allah'tan birini çıkardık.
Vallahi ben topuk.
Bu adam böyle olmaz ya. Bu adam arkalardaki dönüp vuramıyor derken böyle olmuyor yani.
Ben topuk topuk topuk.
Lan Jet bana bakıyormuş, ikisini de vuracak.
Amına koyayım, Jet yerde <laughs> silah almaya çalışıyordu. Jet'in boynuna sıktın.
Kanka ne yapayım? Vurduk sonuçta, siktir et. Lan kur artık şunu hadi.
Duvar.
Av başladı.
Duvara bakma, kırarsın duvarı.
Kanka ben e, oyunun başından beri Sage oynuyorum. Yani bilmiyorum anlatabildim mi?
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını.
Rahat keselim, benim şimdi guardian'ımı izleyin, gelin benimle.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bu ne olmaz, ultiyi de açayım.
Yani on bin saat Sage'im vardır yani. <clears throat>
Saçmalama var mıdır lan harbi?
Ha, bak değişik değişik vollar bile atarım, sen iste yani.
Deli amına <laughs> koyayım oğlum, sıkılmadın mı Sage oynamaktan?
Yo, çok seviyorum.
Senin için.
Ee, canım istenen can atıyorum, canım istemediğini atmıyorum oğlum.
Açıldı lan o.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çık.
Yakına dikkat.
Bence yakın yok.
A açıldı. A açıldı.
Bomba! Çanta yolda.
Buraya atsaydın keşke.
Bariyer yok.
Sola dikkat et, sola. Sola baksana.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Ultim var.
Dolduruyorum.
A C.
Bana bir acı salsanıza ya.
Çık. Çık.
Siz benimkini çaldınız, ben bırakmam, yar etmem kimseye.
Sıradaki gelsin.
Nereden vurdu orası?
Acemi sal, acemi sal.
Slowladım lan, vurmayacağız onu hadi.
Yo, ben vuracağım.
Dolduruyorum.
Sik oğlum nereye gitti bu arada?
Bir düşman kaldı.
Acem nerede oğlum benim?
Eee. Vurdum ki.
Yoru burada, yoru burada.
Ya nasıl oradan bırakıyorum, ben oradan gittim.
Aa. Ben nasıl öldüm lan?
Taraf değiştiriliyor.
Dikkatiniz dağılırsa
Long'u kesin.
bitmeden rahatlamayın.
Ben bir de kapatırım beyler.
Çocuklar var ya çok hızlı girecek. Belki tutamayabiliriz şaka maka.
E, nereye tutamıyoruz?
Ne?
Bak bak ben nasıl durduracağım onları, sen kes şimdi.
Tutarız tutarız la tutarız. Öyle şeyler deme.
Bak burada Cyber var bak B'de. Cyber.
B'de Cypher
Zyber mı?
Cyber. One tek istiyorsunuz mu?
One tek isterim.
Kör gelecek.
Bariyer kuruldu.
Antikör bekleme.
Oo, B B B B.
Önünü sikeyim. Kanka bu çok ay.
Dedim ben size çok hızlı girecek.
Ey. Ama tutarız lan. İlk el ben tutturamadım.
Allah kahretsin, hepsi geldi üstüme.
Üstüne gelecekler Fade'im.
Spike yerleştirildi.
Hepimiz kolsuz.
Kalan tertemiz.
Kolsuz kesildik lan. Hepimiz kolsuz. Hepimiz kolsuzuz lan.
Çeviremezler bu arada. İmkanı yok. Ben B'yi tutacağım.
Sana bir şey söyleyeyim harbi çevirirler bu arada.
Büyük konuşma la.
İmkansız.
Silah seçimi bir nevi iş.
İmkansız.
Doğru, ben şerif aldım, imkansız. Şimdi beş atayım dur.
Silahımı seç, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Dur dur şey etme de. Satma ya kanka harbi.
Ben hala sözümün arkasındayım. İmkansız.
Kanka şerif çekince ne satması ya? Şimdi kafalarına vuracağım ben izle.
Diğer el wall çekemeyeceksin amına koyayım. Yine göte geleceğiz.
Kim çekemeyecek oğlum? Spectre'yi çekerim, yine çekerim lan.
Ben backside oynuyorum amına koyayım.
Tamam.
Hemen akım. Aynen amına.
Gel gel birlikte oynayak. Gel birlikte oynayak valla gel.
Bekle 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 bekle. Amına koyayım Eko'yu zaten düşürmeye çalışacağım şimdi.
Aha koşuyor psikopat.
Oynuyor.
Tipi atmasana gelmesinler yanımıza.
Kanka adam yanlışlıkla vuruyor. Kör gelir ha.
Bir tanesini çıkardım da onu vuramadım. İki tane backside.
Silindi. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir mid, bir side.
Öyle. Aldın aldın.
Ya ikisi çıktı.
Geri çıksana oğlum. Geri çıkman lazım sağ için.
<laughs>
Boya? Tamam. Yükler? Tamam. Fren?
Beyler hangi şerefsiz bana duvar alamazsın diyordu?
Ben.
Bak bakalım almış mıyım? Alta bas alta.
Biliyoruz onu. Kanka bir şey demeyeceğim.
Ben alt diye bir şey bilmiyorum.
Geçen benim maçımda yaptılar amına koyayım.
Heh.
Atsan aa buraya mı?
Çocuk burayı zehir atıyor kanka, buraya bir mi koşuyor? Aa bak duymuyorsun bile.
Ben şey ben buraya geçer miyim sence?
Birlikte.
Buradan bu görürler mi?
Geçersin. Geç, görmüyorlar görmüyorlar.
Av başladı.
Mid var la. Mid var, dikkat et. Raze.
B boş kanka.
Spike A'da düştü.
Dur. Bak şimdi ben buraya ne olur ne olmaz ben şuraya.
Geldi mid, mid geldi. A geldi midden.
Bir düşman kaldı.
Diğerine, diğeri de oradaydı sanki.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Diğeri de middeydi sanki. Değilmiş la.
Oo, götümden atıyor.
Spike A'da.
Son sayı.
Moralleri yerde.
Son sayı.
Geçelim. Biri bunu alabilir mi?
Yine aynı duvara at.
Son sayı, son
Aynı duvara at.
Yok.
sayının şerefine bana alabilir misin?
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bak ne olur ne olmaz ben kaçabilirim. Sen kaçamazsın, haberin olsun. Gelelim mi yoksa ben de mi geleyim ya?
Yok oyna. İyi oyna oyna oyna.
Savaş.
Valla benim tipim var. Ölürsen de yarrağı yerim ama.
Beyler mid, mid koşusu var. Mid koşusu var. Allah! Allahu Ekber.
Kaçınılmazdı.
Dön dön yine boş.
Mid koşusu var.
Bir kere denedik, ikisine de olmadı ya amına.
Vallahi billahi.
Var var.
A'da düşman görüldü.
Mid var yine, hala var.
Biri öldü.
Bir tane daha var mid.
Bir düşman kaldı.
Allahu Ekber.
Spike A'da düştü.
Siz kesin A arkası ya. Bak garanti A arkası.
Allahu Ekber.
Ya, e, ya amına koyayım, Eko'yu vurdu ya.
Tam beş.
Eko vurdu adam ya.
Savunucular kazandı.
Gözlerime çıktınız.
Şurada.
Elinize sağlık.
Bu son kaçınılmazdı.
İndir.
<laughs> Nasıl kazandım? <laughs> Yine bedavacılık. Aha, bir an kendimi M V P zannettim. Kalpten gidiyordum. Artı yirmi beş K P. Güzel. Kanalıma abone olun. on bir spike yerleştirmişim. Tam bir görev adamıyım.